Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Diablo 3'ün 23. sezon videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine farklı bir Monk'la karşınızdayım. Bu sefer Shenlong, yani size oyunun başında verilen seti anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz Justice seti anlatmıştık. Palm setini de anlatmıştım ben. Ama bu set de enteresan ve size oyunun başında en azından ne yapacağınızı bilmeniz de lazım bu setle. O yüzden böyle bir <coughs> pardon, dedim ki böyle bir build de videosunu yapayım. En azından arkadaşlar biraz daha faydam olsun. Şimdi arkadaşlar fazla zaman kaybetmeden hemen bu seti tanıtmaya başlayacağım ben. Şimdi arkadaşlar yine her zaman gibi bu set biliyorsunuz çok hızlı bir set ve tamamen ilk skill'lerinizi kullanacaksınız bu sette. Yani hatta bunda iki tane bir şey kullanacağız. Primal ilk vuruş skill'leri yani bunlar. Tabi bunu aslında biliyorsunuz büyük skill hiç kullanmıyoruz. Düşük görünüyor ama bu setin en büyük özelliği bu ilk skill'lerinizi müthiş şekilde çalıştırıyor. Şimdi arkadaşlar hemen ben seti hemen kısaca anlatayım. Ondan sonra skill'lere geçeriz. Şimdi arkadaşlar hemen şapkada standart zaten critical chance falan koyuyorsunuz. Secondary'e dikkat ediyorsunuz. Yine poison resistance falan var. Bunda gayet iyi ancient düşmüş hatta bu. Arkadaşlar bunda her zamanki omuzluklarından bir tanesi biliyorsunuz bu omuzluk bir cycle'ını kullandığımız zaman otomatikman topluyor. Size ve topladığınız zaman size bir belli bir defans veriyor. Benim öbür adamdakilerin omuzluğunu direkt buna da aktardım. Bu da sizin defans şeylerinden bir tanesi. Ama bunda bir fark var arkadaşlar. Bu build'de bakın şans değil area damage diyor mesela orada. Siz bu build'de area damage'imiz çok önemli. Çünkü fazla zone vuramıyoruz. Tek skill ile vuruyoruz. Zone skill'lerini arttırmak için yapılan yani zone skill'ini arttırmak için, damage'ini arttırmak için yapacağımız bir şey. O da şans değil 13'ü mutlaka ve 15, 20 onlar yükseliyor koyacaksınız. Şimdi eldivende yine crit crit. Bakın bunda da kesinlikle area damage olacak arkadaşlar. Eldiveninizde. Onu da kesinlikle koyacaksınız. Bunu çok yüksek çıkmamış ama 14'te fena değil. Yine bu kolluk kesinlikle olacak arkadaşlar. Çünkü biz ilk skill vuruşta bize defans sağlıyor biliyorsunuz bu kolluk ve bu kolluğu da o ilk vuruşta olduğu için sürekli defans buff'ımız çalışacak üstte ve bizi hayatta tutmaya sağlayacak riftlerde.
Şimdi arkadaşlar yine bunda biz o durduğumuz yere savaştığımız için yine bu Travel Pillage ve Compass Rose yüzüğünü olan seti kullanacağız. Biliyorsunuz koşarken %50 dayanma, durduğunuz zaman da %100 damage'inizi arttırıyor. Bu zaten birebir bu adama. Arkadaşlar kemer tamamen size kalmış ama şu anda bu adamın biraz defans düşük kalır. Bu adamın en büyük sorunlarından bir tanesi o. Ama biz bunda biliyorsunuz attack speed ve hayat çalmalarla hayatta kalacağız. Ama en azından sağlam bir melee yediğiniz zaman da, ki bazı bosslar çok pis melee vuruyorlar. En azından bu kemerde sizi bakın %26'ymış. Bunun maksimumu kaçmış? %30'a kadar. Bunun Enchant'ını düşsek daha iyi. Tabii ben şu andan build öyle hazırladım bu sezonda. O yüzden hani direkt bulduğumuz buydu. Onu taktım. Daha iyileri var. Bunu takın. En azından hani tercih sizin, daha farklı attack speed veren kemerler falan da var. Takabilirsiniz ama şimdilik birazcık defansını arttırmak için biz bunu taktık. Yine her zaman gibi pantolonda yine secondary'de yine Lightning Resistance'ımız var. Ben biliyorsunuz genelde armor koyuyorum. Buna siz hayat çalma da koyabilirsiniz. Hayat doldurma da koyabilirsiniz. En azından <clears throat> siz hayat tutmak için faydalı bir item olur. Botta da ben yine armor koydum. Botun maalesef secondary'leri çok kötü. Thorn ve altın veriyor. Maalesef onun iyisini bulamadım. Şimdilik böyle ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şurada yine ben Unity'yi koydum. Yine bu adamı da Unity'yi, çünkü bu adam dayanmıyor biraz. O yüzden Unity'yi takmak zorunda kaldım. Ama dayanıklılığımı biraz daha arttırabilirsem bu adamdaki, bu adamı hani ben tanıtmak için bu şekilde yaptım size direkt. Hani direkt bununla oynasam full bu adamı kasarım. Şimdilik Unity'yi koydum ama bunun yerine element yüzüğü biliyorsunuz. Onu da hani belli şansla element şeyinizi arttıran, %200 kadar arttıran vuruşlarınızı onu da koyabilirsiniz. Ama şimdilik ben Unity'yi tercih ettim ama sizin de bir ikinci şeyiniz olsun. Arkadaşlar bunda taşlar yine her zaman gibi neydi bu ya? Ben of the Trap, bu yeşil taşı koyuyoruz. Yine boz taşını koyuyoruz. Damage'leri arttıran. Ve arkadaşlar bunu da biliyorsunuz artık neymiş bu? Simplicity Strength'miş arkadaşlar. Bu taş çok önemli. Şimdi bakın şu anda bu taş öbür taşlardan biraz farklı. Bunun damage çok yüksek artıyor. Yani siz her bir verdiğinizde 0.5 ekliyor üzerine. Bakın %44 benim şu anda, çok düşük. Yani yüksek rift yapamayacağım o yüzden size. Normal tamamen tüm damage'im bu taşa bağlı olduğu için. Yani şunlar tamam tamam da ama bu taşa çok önemli. Yani bu %90 %100'lere kadar çıkıyor. Bakın şu an ben %60 damage'im düşük demek bu. O yüzden de bazı riftleri, yani yüksek riftlere şu anda giremeyeceğim. Onu biraz kasıp taşı yükseltip yüksek riftlere girebilirsiniz. Bu taş çok önemli. Hem size hayat çalacak Hem de müthiş bir damage sağlayacak arkadaşlar size. Biliyorsunuz bunda Shenlong seti kullanıyoruz. Bu set çok enteresan bir set. Ne diyeyim bakayım. Arkadaşlar şimdi ne kadar çok şu şeyiniz varsa %2 damage'iniz artıyor. Mesela ne diyeyim? Ne zaman diyor maksimum split'e geçtiğiniz zaman %350 damage'inizi bir daha arttırıyor ama 65 split çekiyor arkadaşlar her saniye boyunca. Yani bir anda boşaltmaya başlıyor bunu. Onu da yöntemlere göstereyim nasıl dolu tutacağınızı onu. Çünkü devamlı üstünüzde buff'ın kalması lazım. Onu da oyun içinde göstereceğim. Çok yüksek damage veriyor ama bir anda da mananızı yani split'inizi bitiriyor. Şimdi arkadaşlar bu Shenlong ben biraz şanslıydım. Ben primal düşürdü bana bunu. Ama hani ben şu anda bu seti kullanmıyorum. Ama kullanabilirim. Neden olmasın? Sonuçta çok keyifli setlerden bir tanesi. Arkadaşlar bunda bakın şu şanslı değil araya damage çok önemli demiştim. Bunda kafadan bunu verdi. Şu 23.950 life per hit de çok güzel bir şey ama onun yerine damage arttırıp biz bu eldiveni silahı 3000 küsürlere kadar çıkarabiliriz. %10 falan eklersek veya attack speed koyabiliriz buna. Çok müthiş bir şey de olur ama şimdi de hani ben adam biraz zayıf. O yüzden per hit'i bıraktım ama siz mutlaka ya şeye geçin ya damage koyun ya da attack speed koyun arkadaşlar ona. Şimdi arkadaşlar bu kötü bu silahımız ama yine şanslı araya damage ben 20 hemen koydum ona. O şekilde değiştirdim. Bir de ben buna küp bastım. Küp biliyorsunuz ekstradan artı bir hani hiç delik, otomatik delik açıyor size. Yani şu küp şuradaki. Bu küpü böyle bastığınız zaman bunun üzerine sağa tıklayıp sol yaptığınız zaman otomatik delik açıyor. Bende vardı 3-5 tane. O yüzden ben hani sırf valla sizin için build için onu harcadım. Bu şekilde bir şeyi yaptım. Tamam, yeşil taşlarımızı da koyduk. Yine taşlarımız defans taşlarını buna komple beyaz taşları bu şeye ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar skill bölümüne hemen geleyim ben. Skill bölümünde iki tane şey kullanacağız bunda. Şimdi arkadaşlar bunda Crippling View yani ne diyor? Hepsini sakatlıyor, makatlıyor, yaralayan bir şey bu. Zaten şeyin ismi o. Vuruşun ismi o. Ama bunda en yüksek damage'i ateş veriyor. O yüzden biz bu Mangle Rune'u takıyoruz ve amacımız maksimum demiş. Çünkü büyük skill kullanmıyoruz arkadaşlar. Mecburuz yani. Bu ateş olarak bunu kullanıyoruz. Hemen arkasından veya şuradan gireyim. Way of Hundred Fist'te de biliyorsunuz ben size bunu öbür Monk'ta anlatmıştım. Uliana sette. Bunu da aynı mantık arkadaşlar. İlk baş bunu vuruyoruz kalabalığa. Buff'ımızı alıyoruz 15 kişi, 20 kişi, 5 kişi neyse. Ondan sonra ilk skill'den Crippling View'den devam ediyoruz. Yani bunun kullanma şekli o.
Dashing Strike yine ben buzu kullanıyorum benim defansımı arttırsın diye. Ama bu tercih size kalmış. Daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz ama ben yine defansım daha iyi olsun diye bu şekilde Dashing Strike kullanıyorum. Cyclone'u yine maksimum çekmek için bunu kullanıyorum ben. Bakayım ekstrem bir şey var mıydı? Fire da kullanılabilir bunda. Şu şekilde Fire da vurabiliriz. Onun haricinde veyahut da bakayım bizi de heal'leyebilirmiş. Bakın bunda biraz hayatınız zayıflıyor. Bu Smoothing Blaze de olabilir ama şimdilik daha çok çeksin diye ben 34 yardı koydum. Daha çok adam toplayayım diye. Yine mantralarda yine Mantra Salvation bu adamın en iyilerinden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar yine bunda element dayanıklılık için harmoniyi kesin koyuyoruz. Arkadaşlar burada tercih size kalmış ikincide. Bu müthiş bir attack speed veriyor size ama defansınız zayıfsa arkadaşlar Guardian Pet de kullanabilirsiniz. Yani Guardian Pet hemen hemen size ikiye katlar damage'inizi, defansınızı. Guardian Pet'te baktığınız zayıfsınız. Guardian Pet'i de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunda acayip şekilde manaya ihtiyacımız var. Hem bize damage arttırıyor bu hem de bize mana dolduruyor. Yani speed dolduruyor. O yüzden bu skill bu build'de önemli. Hele bu zaten şu skill'de arkadaşlar biliyorsunuz maksimum attack speed veriyor bize. Onların hayatı 175'ten yukarıysa ve biz de onun %30 kadar müthiş bir şey. Bizim her şeyimiz attack speed zaten. O yüzden de bu skill bu adama çok önemli. Hemen yine küpe geleyim. Ben küp üzerine göstermeyi seviyorum. Şimdi invent'ten göstermeyeyim. Arkadaşlar Flying Dragon'u kesinlikle koyuyoruz. Bize belli bir şansla double attack speed veriyor. O kadar hızlı vuruyorsunuz ki yani adamınızı göremezsiniz. Yani o ellerini falan mümkün değil. O kadar ve müthiş bir damage verir. Ya şu bu 1 milyon ya bir anda 2,5 milyonlara falan çıkar. Şimdi arkadaşlar Depth Digger'ı pantolonu çok dandik bir pantolondur gibi görünür ama arkadaşlar bu primal skill'imize %100 atık additional damage veriyor ve müthiştir yani. Bize müthiş bir pantolon bu. Bunu kesinlikle koyuyoruz ve ben bunu koyduğum için buraya dediğim gibi arkadaşlar bunu size bağlı. Ben artı bir seti çıkarıp buraya element yüzüğü de koyabilirsiniz. Ben daha defansif olsun diye bu Cyclone'u kullandığım için buraya mecburen artı bir yüzüğü koymak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar build bu şekilde. Keyifli bir build'tür, hızlı bir build. Ama dediğim gibi benim taşım düşük arkadaşlar. Bakın bunda öbür build'ler gibi değil. Emin olun. Bu taş çok önemli. Taşınız düşükse yüksek rift yapamazsınız bu build'de. Bunu çok yükseltmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar yani tüm damage'inizi bundan alıyorsunuz. Tamam bunların faydası var gibi görünüyor ama hayır abi, damage bunda. Ana büyük skillimiz yok. O yüzden bu şekilde yapacağız. Şimdi tabii şunu atladık abi. Breath of Heaven'ı atladık burada.
Breath of Heaven'da arkadaşlar şimdi bize belli bir süre hani azıcık bir hayat veriyor ama en büyük özelliği arkadaşlar ben şu ataklarla yaptığım zaman, vurduğum zaman bana 14'te additional speed sağlıyor. Yani ben bunu bastığım zaman arkadaşlar şu buff'ım geldiği zaman onu ayakta tutabiliyorum buff'ı. Yani o buff devamlı üzerime kalıyor ve yüksek damage'de vurabiliyorum. O yüzden bu önemli. Bunun yerine Sanity de koyabilirsiniz dayanmak için falan. Blind Flesh'ten speed alabilirsiniz falan. Hani ama hani şimdilik bu da güzel çalışan skill'lerden bir tanesi. Yani burada yine tercih sizde. Yani Blind Flesh de olur, Sanity de olur. Çünkü bunlarda da arkadaşlar direkt nasıl diyeyim sana, bakayım nerede o? Bakın each enemy do blind restore on speed diyor. Mesela baktın bir an speed'in bitti. Etrafında 10-15 yaratık var yüksek riftesi. Bir basıyorsun abi bunu, şeyin full. Hem adamları kör yaparsın hem de bu fullenir. Bu da onun gibi. Bu da hayat sağlıyor size biraz daha. O yönden daha iyi. Şimdi arkadaşlar bunu aşırı yüksek rift'e girmeyeceğim. Biz en azından bir zaten amaç size burada build'i göstermek. Şimdi hemen şöyle bir 70'te bir girelim. Hemen başlayalım. Bakın hani burada bile direkt şimdi buff'ları çalıştırmanız gerekiyor belli bir şeyde buna. Şimdi bunu vuruyoruz. Yani daha bu adam şey, nasıl diyeyim size, yani taşı zayıf. Yani şimdi 70'e giriyoruz. Biz 40'lık taşla girdik. Şimdi öbür ana skill vurmuyoruz çünkü biz. Ufak vuruyoruz. O yüzden taşım düşük olduğu için ben böyle girdim. Yoksa arkadaşlar yükselttiğiniz zaman o taşı yani çok yüksek damage'lere ulaşacaksınız. Şimdi bakın hemen vurdum şeyi. Bak alanda götür çünkü double'ım çalıştı. Yani bazen o Flying Dragon çalışacak ve müthiş rakamlara çıkacaksınız. Hemen şuradan manam azalıyor çünkü. Bakın şuna bir uçalım. Yani topladık. Bakın şu bir tane vurdum. 12 tane adam oldu şimdi. Damage'im arttı. Müthiş. Bakın şu anda tek attım ama her zaman böyle Flying Dragon çalışmadığı zaman yani bu şekilde tek atamayabilirsiniz. Ama değil mi? Bu taşı falan yükseltip de bu adam tam bir kıvamına geldiği zaman bu da müthiş bir build oluyor arkadaşlar. Çok yüksek riftler yapabilen bir build bu arada bu. Gerçi Monk'un her nasıl diyeyim size, uf, defanslarımız yok. Tabii elim de alışmadı adama da. Şu şeyi basayım. Thunder'ı. Bakın şu anda Shenlong çalıştı. Bakın şurada. Değil mi? Şey yetmiyor.
Şunu bir alayım ben. Hatta öldürdü. Bak biz de öldürdük onu, da bizi öldürdü. Hani nasıl diyeyim size, daha adam tam performansı değil. Ama ben yine de hani bu adama bile buralar yüksek. Bakın 70 ne kadar aslında zorlayabiliyor görüyorsunuz. Ama dediğim gibi taşımız düşük olduğu için bunları çok çabuk yatırmam lazım benim. Yani bu skill'in en büyük özelliği o. Ama dediğim gibi bu da çok keyifli bir build'tir. Müthiş bir hızınız oluyor. Bakın yine Flying Dragon çalıştı anında yatırdık. Yani bu şekilde böyle takır takır bunda da biliyorsun Monk'un her şeyi hızlı. Bakın bunda da böyle azıcık vuruyor gibi duruyor ama ne kadar pis vuruyoruz mesela. Bunda pek skill'leri ıskalamamaya çalışın. Bir de bakın mesela defansım zayıf kaldı değil mi mesela benim? Bakın çok kötü yiyoruz mesela şu anda. Ondan biraz şey. Ama o Guardian Pet'i takarsanız çok rahat edersiniz. Yani buraları rahat yürüye yürüye yaparsınız. Hemen şöyle bir devam edelim. Hemen şunu da bir açayım ben. Şuna basalım. Çabuk manamız da olsun hemen. Bakın arkadaşlar bakın yani zor. Ha, yani değil mi? Defansı biraz zayıf bu adamın. Ama onu bir ayar çekmemiz gerekiyor. Manamız dolmadı çünkü. O yüzden işte şu skill o yüzden faydalı arkadaşlar. Yani hem pasifte var bakın devamlı 4 dolduran. Çünkü bakın ne kadar boş kalıyoruz yani speedsiz kalıyoruz. Skill'lerimizi basamıyoruz. Bakın onlara tek attık mesela bir anda. Ha, bu da benim en gıcık. Dur bakayım şimdi Sherlock bir çalışsın. Ben şunu bir basayım. Ha, bakın boss'u çok çabuk yatırdı. Hemen şuna bakın, hemen bunu yükselteyim ben. Bakın abi bak çok yükseliyor bakın. 44.5 bak. Bakın kaç? 45. Yani bu skill çok yüksek verecek size. Yani o yüzden bunu bakın sürekli yükseltmeniz lazım. Yani maksimum olacak o. Yoksa bu build'i kullanmanız çok zor. Yani o sağlam olması lazım. Bakın şimdi şöyle deneyeceğim. Bakın aynı yeri şimdi şeyi çıkaralım. Şunu daha defansif olalım. Hemen biz yine bir tane şey atalım Greater. Yine bakın yine 70'e giriyorum. Bakın şimdi ne kadar rahat ilerleyeceğiz göreceksiniz.
Hatta burada kızlar da var yani. Bir defansımızı çok minimize indiriyorlar yani. Bak. Yani bakın yani bu tamamen diyorum arkadaşlar, bakın burada siz skill'leri belirlemeniz çok önemli. Yani sizin nasıl diyeyim, adamınızın durumuna bağlı, itemlarınızın durumuna bağlı. Baktınız itemlarınız kötü, defansınız yetmiyor. Abi hemen ufak bir hamlede bulunacaksınız ona. Abi biz nereden? Buradan geldik ya. Ufak bir hamlede bulunacaksınız ve bu şekilde yapacaksınız. Aslında atak speedimiz düştü. Damage'imizi biraz düşürmüş oluyor o. Ama yapacak bir şey yok. Şurada hemen şuradan bir 14'e çıkarttım şeyi. Kalabalıkta da arkadaşlar bir tane şey vurun. Yani 100 fist vurun bir tane. Ya bu kızlar mahvedecek arkadaşlar sizi. Yani aldanmayın yani öyle. Hemen biz devam edeceğiz böyle. Ha şimdi bu oyunun başında arkadaşlar size bu seti veriyor. Düşünsenize yani bununla oynayacaksınız ve bu şekilde yapmanız gerekiyor. Öbür iyi setleri düşünceye kadar ki bu da iyi bir set. Yani ben bu sete kötü diyemem. Benim çok eskiden çok kullandığım, aha yine yatırdınız be. Hani şey yaptığım setlerden bir tanesiydi benim. Skill hemen atıyorum, skill'i sıkalıyorum. Şimdi bu adam biraz nazik. Ondan yatıyoruz. Ya sonuçta hani bulduğumuz item'ı hemen takıyorum. Ben hemen size build'ü hazırlıyorum. O yüzden biraz şey olabilir. Bir de çok pis bir harita çıktı yani. Hem defans düşüren hem şey. Berbat bir harita yani burası. Yani görüyorsunuz yani. Şu her bir tane o yıldızı yediğimiz zaman defansımız gidiyor ya. O yüzden hani bu build'ü de oyunun başında bu şekilde kullanabilirsiniz. Şunu var, çok severseniz arkadaşlar komple de gidin. Yani bu build, bakın nasıl attım görüyorsun. Yani işte bu o skill'in çok güçlenmesi lazım. Yani o primerinin. Yoksa aynı leveller mesela 50, 70, 80 olsa o taş, bunlara hiç yürürsünüz yani, o kadar vurursunuz. Lan seni öldüreceğiz. Heh, hemen alalım şunu.
What you ask
O yüzden şu şekilde devam edelim. Bu tek miymiş? Ha, tekmiş. Aziz Allah diyelim.
are revealed. It cannot be done.
Şu an şeyde bufflar çalışıyor. Şu bir tane vurayım. Ha, şimdi çalıştı mesela bak. Anında götürür. Yani bu adamı biraz daha dikkatli oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Pek skill ıskalamamanız lazım. Çünkü ortada savaşıyorsunuz. Eski usul yani old school tarzı build bu. Yani biliyorsunuz Barbar'ın da böyle bir frenzisi var. O tip bir build yani old school deniyor bunlara. O yüzden bunlara dikkatli olacaksınız. Biraz daha nazik bir adam. Ama eliniz alışıp doğru zamanda doğru şeyler yaparsanız da keyifli build'ler bakın anında gerçi yo, evet, anında sildik buff çalıştığı için. Ben damage mi aldık diye baktım da damage almamışız. Evet. Şuradan hemen devam edeceğiz. Şurada bir sıra daha var. Hatta bakın anında siliyorsunuz. Bakın defansımız biraz daha iyi şimdi. Niye? Çünkü kızlar yok. Kızlar bizi demin mahvettiler. Bu Monko kızları çok çıkarır, haberiniz olsun. Patlayanları bunları. Hemen şuradan. Ha, bir tane daha geldi. Şimdi bir tane şey vurayım. 3 oldu. Yok, az vurduk. Ha, yatırmışız bile yani arkadaşlar. Yani bu çok güçlü bir build. Yani rahat şey yapabilirsiniz. Ay, ay. Hocalar benim şeyi sabote ettiler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık biraz kusura bakmayın. Benim burada 2-3 tane cami var. O yüzden biraz ses gelebiliyor. Bakın bir anda öldü değil mi? Damage'im kaça çıktı bakayım. Bakın 2 milyon çıktı, gördünüz mü? Yani o double çalıştığı anda bu hale geliyorsunuz. Ve hani müthiş bir şey oluyor. En azından sezon başında da hatta şunu yükseltelim. Ben bunu çünkü bir barbar, birkaç tane barbar tanıtmak istiyorum da o taşı da lazım. Bakın kaç oldu bak. Bir anda 47. Benim siz beraber girdiğimizde bak 44, %4 damage'imizi arttırdık. Yani çok yüksek bir oran arkadaşlar. Diablo'da bir anda %4, %5'ler. Yani bu şekilde hatta şunu da bitirmiş olalım. Arkadaşlar bu build bu şekilde. Sorularınız ve sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen alta bana mesaj özel de atabilirsiniz. Aşağıya yazabilirsiniz. Sezon başındaki çok güzel setlerden bir tanesi. Bu şekilde bir kombinasyon bunu kullanacaksınız. Severseniz devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sınır size ait. Kimse size ona karışamaz. Yani gidip de illa başkalarının oynadığı, herkesin yüzlerce kişinin oynadığı oynamak zorunda değilsiniz. Keyfine bunu da yapıp bunu da mis gibi oynayıp hızlı hızlı maksimum speed'de de bir adamla keyif alabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bu build bu şekildeydi. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.